Arkadaşlar bakın burada çok fazla şimdi açılacak kutu var. Hepsini bugün açmayalım. Biz bunları içeriye taşıyalım. Hepsini bir yere zulalayalım. Sonra her gün biraz biraz açalım, tamam mı? Fatih Selim hadi bunları toplayalım birlikte.
Toparlayalım babacığım.
İçeriye yerleştir. Her gün hangisini istersen bir tanesini aç, tamam mı anneciğim? Taşımaya başla Fatih Selim. Babam bak bir sürüsünü bir anda taşıyabilecek. Bakalım Fatih Selim de aynı şekilde yapabiliyor mu?
Ben de alamazdım.
Hadi daha fazla.
Ben aldım gidiyorum.
Üçünü birden de sen al anneciğim. Hadi koş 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 koş, yeter. Fazlasını alamazsın, daha fazlasını düşürürsün. Fatih Selim hepsini nasıl götüreceksin? Ay ay düşecek. Oh. <laughs> Bence alttaki kutuyu alma. En alttaki kutuyu alma. Sadece üsttekini al. Bakalım taşıyabilecek mi? Wow çocuklar bakın Fatih Selim hepsini birden götürebilir. Oy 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 oy, toy box düştü ama olsun.
Düştü.
Gidiyoruz içeri yerleştirmeye.
Tek elimle taşıyorum.
Fatih Selim taşıyor. Tek eliyle taşıyor bir de arkadaşlar bakın. Bir tane eli boşta hatta. Görüyor musunuz?
Nereye koyayım?
Götürüyoruz. İçeri götürüyoruz. Hepsini şuraya yerleştireceğiz. Yavuz Emre geceleri kalkıp bunlarla tek başına oynamasın. Ha? <laughs> Bizden gizli gizli bunlarla oynuyormuş bir de. <laughs> Devirmeden getirdin anneciğim. Bravo sana. Neredeyse düşüyordu ama son anda kurtardın. Arkadaşlar şimdi bunları buraya koyuyoruz. Tamam mı? Bakın siz de görün. Bunların hepsini biraz biraz açacağız. Yavaş yavaş açacağız, tamam mı? Hadi bakalım yenilerini de getirin. Yavuz Emre bence oyuncaklarla ben de oynayacağım diye ağlıyor galiba. Gidip ona bir bakayım. Yavuz Emre sen ne istiyorsun? Yavuz Emre ne istiyorsun?
Ben de istiyorum oyuncak diyor. Ben de istiyorum oyuncak.
Aa, baksana burada bir tane toy box var.
Bunu getiriyorum.
Sen onu götür yerine koy anneciğim. Ah canım benim, ben seni alayım annem kucağıma. Gel gel. Yavuz Emre'yi kucağıma aldım arkadaşlar. Hem kucağımda Yavuz Emre'yi taşıyorum hem de çekim yapıyorum. Bakın burada minik minik elleri var onun. Fatih Selim abisinin çok işi var. Babasının da çok işi var. Yavuz Emre'ye bakacak kimse yok şu anda. O yüzden biz oğlumla birlikte takip ediyoruz onları. Bakın zulamızı hazırlıyoruz. Yavuz Emre bunları sakın sen görmemiş ol, tamam mı? Sen görürsen bunları geceleyin kalkıp oynarsın. Ne yaparız sonra? He? Ne yaparız Yavuz Emre? Aa, neler getirmişler buraya. Burası benim odam. Hepsini alırım, haberiniz olsun ha diyor. Ve yeni toy boxlarımız da geldi çocuklar. Bakın ne kadar çok toy box var.
Bak babacığım.
Burada bir hazine var. Yavuz Emre bu hazineleri hemencecik fırsatı kolladın ve değerlendiriyorsun.
Bak bir sürü bunlar var.
Yavuz Emre toy boxları ele geçirdi arkadaşlar. Abisinden önce açacak bence. Az kaldı toy boxların hepsini açacağım. Abim görmesin. Abim görmesin, hepsini açacağım toy boxların.
Gördüm.
<laughs> Ama abicim bütün oyuncaklar senin.
Gördüm, gördüm.
Neden bana toy box vermiyorsun?
Gördüm, gördüm, gördüm.
Biraz da ben oynasaydım keşke.
Oynatırım ama açma.
Bakın.
Sevimli ayıcığımız da burada. O da bizi bekliyor.
Ben bunu anlatabilir miyim?
Arkadaşlar. Aa, şimdi açamayız ama bugün açtık.
Hayır, açmayacağım, anlatayım.
Anlat bakalım.
Bu şey a, parçalara ayırıyor ve ve geri yapabiliyoruz.
Heh. Wow, süper. Bayağı kapsamlı bir oyuncakmış.
Hı hı.
Onu da açacağız arkadaşlar. Hepsini açacağız. Merak etmeyin. Sabırsızlanmayın, tamam mı? Yavuz Emre de çok heyecanlı. O da yeni yeni keşfediyor bu oyuncakları. Diyor ki ne kadar güzel şeyler varmış.
Alacağız bunları.
Hiç görmemiştim.
Al.
Ben bunlarla biraz oynayayım bari abicim. Ver ben oynayayım azıcık.
Hadi al.
Hmm, harika oyuncaklar var. Toy box'lar bir sürü bir sürü.
Ama Yavuz Emre basket şeyi.
Ben de oynarım, ben de, ben de.
Basketbol da var. Her şey var, her şey. Evet arkadaşlar, hepsini buraya taşıdık. Bunları da al anneciğim, oraya koy.
Yavuz Emre Ferrari.
Evet, Ferrari de var Yavuz Emre. Kedi gibi takip edecek onu, biliyor musun, kumandasıyla beraber açtığımızda. Bunları da koy anneciğim oraya. Hadi koy bakalım. Toy boxlarımızı da yerine koyalım ve videomuzu bitirelim arkadaşlar. Oo. Bir kucak dolusu toy box'u tek seferde götürecek.
Tamam, götür götür hadi.
Düt düt düşüreceksin. Az kaldı. Oy Fatih Selim, ne yapıyorsun?
Bir tane kaldı.
<laughs> Şaşkınlıklar içerisindeyim ya. Hepsini taşıdı benim güçlü oğlum.
Bitirdi abim ya. Abi kocaman oldu tabii ki.
Herkese sevgiler gönderiyoruz arkadaşlar.
Gönderiyoruz.
Hoşça kalın. Bay bay.
Kalın, bay bay.
Görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyoruz arkadaşlar.
Hoşça kalın, bay bay.